Arkadaşımın telefonunu arıyorum. Nasıl oluyor bu? Anlamadım.
Yani siz arama yapmıyorsunuz fakat arkadaşınız sizin numaranızdan mı aranıyor?
Evet. Hem de kendisi yanımda.
Peki açtınız mı?
Açtık, saniye ilerliyor.
Anlıyorum. Peki numara aynı numara mıdır? Kontrol ettiniz mi?
Evet, yani telefon kayıtlı ismim çıkıyor.
Anlıyorum. Peki sizin numaranız 537 513 14 56 doğru mudur?
Evet, doğru.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Ben Mustafa Ulukaya.
Mustafa Bey, peki bugün içerisinde sürekli mi oldu bu, ilk defa mı?
Bu ilk defa başıma geliyor. İki defa, üç defa oldu bugün.
İlk defa. Anlıyorum. Peki ben hattınızla ilgili olarak şu anda bulunduğunuz bölgedeki şebekeden kaynaklı böyle bir yoğunluk kaynaklı da oluşmuş olabilir. Ben şu anda hattınızla ilgili şebekenizi güncelliyor olacağım.
Evet.
Gerekli şebeke ayarlarınızı yeniden güncelleyeceğim ve
Bir de ben şöyle bir şey de duydum. Bundan da kaynaklanıyor olabilir mi? Şimdi akıllı Amına koyarım ama senin ha. Orospu çocuğu, bir dinle işte, bir şey söylüyorum sana. Amına kodumun çıkarmasına bak ya. Müşteri hizmetleri yüzüme kapattı telefonu.
Ne?
Amına koyarım lan ben onun. Anasını sikeyim çocuğuna bak lan.